Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biz Charlıe'yi e, etkinleştirmiştik Brawl Pass'i. Ben o etkinleştirmiştik ve otuzuncu kademeye kadar gelmiştik ve burada Charlie görünüyor. otuzuncu kademeye kadar gelmiş derken ben arkadaşlar ben e, yirmi dokuzda kaldığım zaman çekiyordum ama aksilik oldu. Video durdu. O yüzden şimdi çekmeye karar, karar vermedim aslında. Çekmeye çekmem lazımdı. O yüzden öyle. Şimdi ben baştan aşağı açacağız. Yani ben yetmişe kadar niye yapmadım? Çünkü bayağı uzun sürer diye şu sezon sonuna biter yani. Çok az görev falan geliyordu. Bu kadar görev var. Ha. Bak mesela bu pes etkinleştirdik diye dört gün sonra bunlar gelecek. Geldi, ben de aldım. Onu da yapıyoruz. Onu yapınca zaten alacaktım ama zaten yani. Arkadaşlar ben bunlar niye açık diye sormayın. Yanlışlıkla aldım. Elması bilerekten aldım. Çünkü kademe atlayayım diye. Bu elması almadım. Şimdi baştan aşağı açacağız ve Charlıe'yi alacağız. Çok heyecanlı. Neden ben, ben bu kadar seviniyorum? Neyse bak yüz altmış açtım. Açtım. Tamam. yüz altmış açtım. kırk beşi alıyorum. Bak Leon'u alırız inşallah. Leon'u çok istiyorum. Leon candır. Açıyorum yüz altmış, kırk beş, yüz seksen. Uzun sürecek. üç yüz otuz beş. Kurama kredi. Alamayacağım ya ben. Leon'u ben e, şu an alamayacağım ama e, kademe ay, kademeye yetmişe kadar gelirsek alabilirim. Çünkü ben az geldim. O yüzden alamaz. Alıyorum. kırk beş geldi, yetmiş geldi. altı yüz kırk alıyorum. Bitmiyor. üç yüz otuz beş. Bu bayağı sürecek ha. yüz altmış aldım. <laughs> Bitmiyor. kırk beş. Lan dur, gelir Leon lan. Dur, çok az kaldı. Oy dur, Leon gelirse çıldırırım.
Efsane çünkü. kırk beş. Yok gelmeyecek. Gelmez. Gelen diyenler yoruma şu an. Kaç tane var ki siz bilirsiniz. Bir sprey. yüz altmış şey. yirmi elmas. kırk beş kredi. Lan yanlış açtım. Alacağız ya, alacağız. Al Yok alamayacağız. Tüh tüh. Alamadık. Üsttekine. E bak iki bin kaç kaldı? iki yüz otuz iki ya. Daha var. Ve son bir kaldı. Bu da Charlıe. Benim okuyuşum. Charlie'yi de aldık. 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 Ben daha ne yapayım yani? Ben daha ne? Ha, karakter geldi, karakter. Karakter. Ve ben bunu hızlıca maxlıyorum. Ben de. Maksimum. Maxladık. Hala maxlayacağımız kişiler var. Şey hiper şarjı var diye şey de yapıyordum. Hoppala. Para tuzağını getirdim. Ne geldi? Charlie için. Charlie için bir şey geldi. Kesin. Ha, hiper şarjı falan gelmiş. yetmiş dokuzda bu gelmiş. Oha lan, hiper şarj beş yüz elli miydi? Zaten ben de maksimum. Vallahi aldık. Hemen şunların şeylerini de takayım. Hangisi? Bakalım. Charlie yakınla, yakınlardaki düşmanlara doğru ilerleyen ve onlara saldıran üç örümcek bırakır. Maç başına kullanılır. Güzel. Bu da kendini biliyorum. Bu kendini böyle alıyor böyle, böyle can basıyor. Ama ben bunu alacağım. Örümcekleri gördüm, çok güzel. Bunu alsam yetmeyecek. O zaman alayım. Düşmanlar koza içinde bulduk, oldukları sürece yirmi beş sağlık kaybeder. Güzel. Koza beş saniyeliğine arkasında bir salgı bırakır ve bu dalga üzerinden geçen düşmanları yavaşlatır.
Salgı ne lan? <laughs> Kız ve bu salgı üzerinden geçen bolsun ya. Bunları alamıyor. Tamam, böyle Charlie'miz böyle. Girdik şu an şuradan bir oynayalım. Tek hesap. Spiderman geldi. Spiderman arkadaşlar. Spiderman olduğu belli zaten. Arkadaşlar dünya birincileri falan var. Bunlar var ya. Güzel bir karakter ha. Sevdim ben. Alışmalıyız. Arkadaşlar bak şey. Bir de saçından böyle. Şey buna ne denir? Unuttum. Şurada üç örümcek bırakalım. Lan nasıl örümceğimi öldürürsün? Öldün sen. Öldün değil mi? Aa, ölmedi ama can bıraktı. Güzel lan. Çok iyi. Bu nasıl harita ya? E sen orada öldün zaten. <laughs> Ben seni öldürmeyeceğim. Sakın siz ölmeyin. Tamam öbürü nerede öbürü? Tamam. Oradaymış. Biz Türkiye dünya birincisinde nerede? Dünya birincisi zaten olanlar var. Seni ben bunu atarsam ne olacak? Beklerim. Bak azıcık bırak. Çok kolaydı çünkü daha sıfır kupa. Bir de bu görev vermeli. Hii, vermedi. Ah hayır. Niye vermedi? Bir de bunu şeyde deneyelim. Savaş topunda. Karakteri al, alıp hemen maxlayayım ben. <laughs> Yani hep. Ama çok şey yapan var. İşte ne, ne diyeyim onu, ne diyeyim.
Neyse tamam. Arkadaşlar bu öbür videolarımı çok izlediniz. Bunu da lütfen bir patlatın. Şu an yüz yetmiş falan izlendi onlar işte. Şu anlık iyi. Alayım. Kozayı sokayım. O şekil. King Emir gol attı. Senden kral olur mu? Şöyle. Ne yaptım lan? Şekilli atıp <laughs> derken. Örümcek bak. İnişi zaten süper. Ya bir frengi falan bir Venom şey gelsin var ya. Tamam. Bir saniye ya. Neyse. Sıkı sıkı artık e, uzun videolar atacağım. Ya uzun derken short videosu falan atmayacağım çok. En çok bunu atacağım sık sık. Önce mi? Değil mi?
Straight from the streets with zero defeats.
Hop. Ölümüne izin vermeyeceğim dedim adam. Ha? Ben öldüreceğim dedim. Hadi örümceklerimi de çal. Çal. Ben niye konuşuyorum? Ben niye böyle? Tüh. Vay be. Hadi be atmayalım. Şimdi arkadaşlar yine gelen şeyi alalım. Bak. Adı değiştirmemiz gerek. Bunu buraya takalım. Şunu da şöyle yapalım. Tamam.
Bir de bir elmas kapmacada oynayalım. Her şeyde bölümde oynayacağım. Karakterin bakalım o, o etkinliklerde nasıl olduğunu görelim bir. Ha, Cordelius. Cordelius. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. O kroma kredileri alınca harcamayın. Cordelius'u alın. Ondan sonra harcamayın. Yeni gelen Ocak iki bin yirmi dörtten sonra yeni Brawl Pass gelecek. O yüzden bunlar krediye dönüşecek bir. Öyle diyorlar da. Düzenle. Lan o da doğdu. Ölüyorum. Öldürmüyorlar. Lan kırk sekiz canı kaldı. Ölür sandım ben. Uçuyor. Emojisi de uçma şekli yani. Ama az canı var. altı bin altı yüz. İlkten kaçtı ki. Ah be. Ya ben yakından olsam daha güzel olacak. Odan doğma. Lan niye alıyor? O Allah benim benim örümceklerim şeyi öldürdü. Atayım. Lan dur, çözebiliyordu. Ha, bu da sandı. Ama benim örümceklerim nüfusu tökülüyor. Bak öldürdü işte. Lan.